sekiz yüz seksen üç.
Arkadaşlar bu part iki, az önceki videoda, gerçi bu birinci bölüm. Az önce video çekiyordum. Videonun yarısında tablet kapandı. Şarjım yüzde altmış beş ya. Üf. Hop. sıfır sıfır üç.
sıfır sıfır iki bin sekiz.
Aman çekme alakası sekiz yüz seksen üç. Tamam geliyorum. Yani bu part iki gibi bir şey ama part iki de değil. Ben böyle iş... Ne yazıyorum lan? Bu bir şey yazıyor.
<laughs> Neyse ben de başladım.
Vallahi bu bir şey yazdı arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın bu arada.
Evet alan dur bekle.
Kuzey'le Snake io Cideo'su.
Aklıma çok iyi bir fikir geldi, dur.
Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Ankaralı mısın lan sen? Ben...
Ne yazdığıma bak.
<laughs> Ne yazdı? Görmedim ki.
Bak, bak şimdi. <laughs>
<laughs> Bu balda sen benim yazılarıma bak.
Videonu durdurmadım.
Evet arkadaşlar, ben Erzurumluyum arkadaşlar.
Ya yürü git.
Bu mal da Ankaralı.
<laughs> Ya of.
Benim videom durdurulmamıştı lan. Gördüler. Hı, arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bugün ee, Snake çekiyoruz.
Girmesini bekliyoruz.
Bugün ama yanımızda Kuzey var. Evet bak videodan çıkmayın. Kuzey var burada. En çok beklediğimiz.
He he, otuz yıldır videolarda yokum.
Şaka bir yana bugün Kuzey'le beraber Snake oynayacağız ve bir tane de Minecraft videosu çekeceğiz beraber.
Din din din.
Minecraftçılar yine bugün eğleneceksiniz.
Ne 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 ne.
Ne olur bu videoyu beğenin. Neyse bakın. Şuradaki Allah lan dur. Ee, şurayı kapat. Ya ben kapat. Aman boş ver. Ben gidiyorum abi.
Arkadaşlar siz görün. Ana ha buradalar bak.
Evet başladık.
Ben de giriyorum.
Oha on dört bin en iyi adamın puanı.
Oo, nane yedik biz.
Oğlum bu ne? Adamın boyutuna bak. Kuzey adamın boyutuna bak.
Bana ne bana ne?
Bizi bu çiğ çiğ yiyecek. Videodayız.
Ben zaten kendimi yedim.
Tombalak.
Kendimi bitireceğim ha, kendimi <laughs> bitirdim.
Ya oğlum Numatyan adamı geldi karşıma.
Numa ne Numaçer tam tombalak.
Tombalak. Tombalak.
Numaçer tombalak mı?
Evet. <laughs>
İyi de adam facecam'ini açtı ya.
Ya.
Oyundakinden mi bahsediyorsun? <gasps> Ayşe la ilahe illallah Muhammed Resulü.
Evet. <laughs> Abi adamın boyutuna bak. Sen senin boyutundan bir bin tane.
<gasps> Beni içine alıyor. Beni içine alıyor pedevenk.
Ya küfür etme.
Küfür değil, sansürlü.
Ay Yiğit yine. Uy.
Sen neredesin? Beni görebiliyor musun?
Ay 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 vallahi. Ay ay vallahi hayalet gibi içinden geçiyor. Nasıl oluyor ya? Hile var ya.
Ne oldu lan yukarıda?
O neydi lan?
Ay, çok korktum.
Çok bağırıyoruz. Öleceğiz yakında.
Ya benim yirmi puanım falan vardı. Hoppala. Dede ayı. Dede ayı.
Dede ayı kim ya?
Ya oğlum nasıl ya?
Dede neden ayı?
Ya yine mi reklam?
O reklam izliyor arkadaşlar. Şu Şükredin ne? Kendi kendine mi oynadı?
Yeter lan yeter!
Ekran kendi kendine oynadı.
Yeter!
Carrefour reklamı döngüsüne girdim.
Arkadaşlar, ekran kendi kendine oynadı az önce.
Lan! Oğlum Carrefour reklamı döngüsüne girdim ben.
Tamam da ekran az önce kendi kendine oynadı arkadaşlar. Az önce de zaten video kapandı. Vallahi kendi kendine oynuyor. Ekran sallanıyor. Bu oyunda bir şey var.
<laughs> Ne alaka?
Oyunda bir şey var.
Bence senin tabletinmiş. Bende niye olmuyor o zaman kardeş?
Belki benim oyunumda bir şey var.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Hadi lan.
Ne geldi lan? Tam kayıt devam etsin arkadaş.
Kayıt devam ediyor mu? Oğlum ben zaten herhalde kayıtı durdurmamışım.
Rı Orada bir romantizm yaşandı.
Arkadaşlar reklam izlediyseniz özür dilerim. Ama geçin. Ya abi adamın içinde... Ya bu nasıl bir şans? Kuzey şuna bakar mısın be?
Sen benim şansımı Allah seni.
Bana para ver, bana para ver.
Ya kocaman adamın içinde doğdum ya. Oğlum adam o kadar büyük ki.
Devam ki. Bu mal da Ankaralı.
Adamın adamın on se uy çok iyi. Aa, uuu. Ben bunu abi bak.
Hak harikiri, harikiri. Harikiri. Hari neden kiri?
Oğlum bu nereden oldu? Oğlum neden bu kadar oyunda küçük çürük var?
Benim yanımda birilerini öldürsün. Aa ben senin yanındayım. Anam.
<laughs>
Ye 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 çabuk ye.
Yedim birazını ama yarısından fazlasını başkaları yedi.
Anam suga ne ya?
Ana oğlum az önce bak.
Vallahi suga ne?
Arkadaşlar puanım dört yüz elli altı.
Aa!
Uy şunları al. Al. Uuu.
Arkadaşlar aslında bugün size bir gerçeği söyleyeceğim. Arkadaşlar ben on iki <laughs> yaşında değilim.
Aa.
Aslında ben on yaşındayım ama velet demeyin diye bir arkadaşım söyledi bunu. Sana velet demesinler dedi. Ben onun aklına arkadaşlar.
Yalan söylüyor, altı yaşında.
Ne alaka lan altı yaşında on yaşındayım.
<laughs>
Sen, yok sen de iki yaşındasın.
İki yaşında olunca nasıl video çekebiliyorum oğlum, nasıl tablet var? Evet geldim arkadaşlar. Birazcık birbirimize şakalaşıyoruz.
Eşhedü en la ilahe illallah e Muhammedun Resulü.
Arkadaşlar.
Her dakika bildirim geliyor arkadaş.
Pro. Aa yeni bir tane de şey açıldı bu arada.
Bus Simülatör'den geldi.
Aa Kuzey gel buraya, seni öldüreceğim.
Bu arada arkadaşlar sizle beraber bir ara Bus Simülatör videosu da gelir.
Seni öldüreyim mi?
Hayır Yiğit.
<laughs>
Yiğit hayır.
Oh! Ya abi karşıma çıktı. <laughs> Neyse.
Hemen yiyorum, hemen yiyorum, hemen yiyorum. Bas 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 bas.
Neyse reklam gelmeden önce.
Yanımda da biri ölmüş.
Ya bu videoyu bu videoyu umarım farklı amaçla izlemezsin.
O biri öldürdüm.
Oğlum tek oyunda yirmi bin puan mı toplama? Oha. To yirmi oğlum bu sen misin? Sen çok büyümüşsün ya.
İkinciyim ben.
Ay kaka ya, kaka ne ya? Kak kak ya of.
Kalk. Devam.
Ben bu videoyu YouTube'da editleyeceğim.
Ben de. Ben ama ben CapCut kullanıyorum. Aslında Yokutu kullanıyordum ben de. Ama Yokutu pek hoşuma gitmedi. Ben de CapCut'a geçtim.
Tamam ben ben de CapCut'u yükleyeceğim o zaman. Yok.
Ama CapCut da çok pro istiyor ya.
Burası olacak.
Oha adam canlanıyor. Adam canlanıyor ve beni içine aldı.
Evet o çok kötü bir şey işte. Beni de almıştı bir ara. İkinci olduğum zaman.
Ama bunları yemem lazım.
Hani direkt şey olmuyor. Evet geri geldim arkadaşlar. Şu an Kuzey ikinci nasıl?
Evet adam geri gelmiş.
Oğlum bak yine şey oldum.
Üçüncüyüm, üçüncü, üçüncü.
Ana Kuzey arkamda önümdesin.
Arkadaşlar ben Evet arkadaşlar geri geldim, kendimi canlandıracağım çünkü çıldırtacaklar beni.
Ha tank. Tank aldım. Ya evet.
Devam. Bu benim içimden nasıl geçti?
Dirilme çok pahalı ya.
Snake io'yu öldüre <gasps> öldüremeyeceğim. Öldüremeyeceğim. Adam mal herhalde, beni içine almaya çalıştı mal.
Dirilme çok pahalı. Dirilme sakın almayın. Evet geri geldim.
Niye üç üç para?
Çok fazla.
Sabır, Niye çok ucuz?
iki yüz yetmiş beş para yapıp bir tane kral
ya sabır, Türkiye ekonomisine göre çok ucuz bence.
ben iki yüz yetmiş beş tane ta şey yapıp para yapıp bir tane şey alacağım.
Kırmızı.
Allah'ım öldüm ya.
That is, this is
iki yüz yetmiş beş para yapıp ben bir tane kral tacı alacağım.
Ettize. Ettize kırmızı.
Bu arada bak bir şey o Kuzey birinci lan. Kuzey şimdi öldüreyim mi? Küçük elimle.
Hayır.
Bence öldüreyim. Arkadaşlar Kuzey'in ölmesini istiyor musunuz?
Bak bu mal beni öldürmeye çalışıyor.
Kuzey'in öldür Kuzey'i öldürmemi istiyor musunuz?
Ya sen canlı yayında mısın?
Evet şu an canlı yayındayım.
Allah'ın malı.
Arkadaşlar yayına yazık, şaka şaka. Allah Allah.
Bak ben böyle içimde daire yapacağım. Bak çok mantıklı bir sistem var. Böyle içimde ölecek mal.
Önceki videodaki arkadaşımızı hatırlıyor musunuz?
Aa ben video... Aa, en baştan başlıyoruz. Bu arada dokuz dakika olmuş. Kapatak mı artık?
Birazdan kapatırız.
Hey! Bana para ver, bana para ver. Tamam ben kapatıyorum ya, öldüm.
Hadi ya biraz daha. on üç dakika olsun.
Tamam devam arkadaşlar. Tamam on üç dakikada bitiriyorum ya. Bitirme bitirme, yeniden aç.
Ah!
Yeniden aç.
Yeni yeniden kork. Ne oldu lan? Ah! Evet çok korktum. Az önce siz görmediniz tabii. Oğlum benim video altı dakika olmuş.
Nasıl?
Benim video on üç dakika olana kadar devam edecek.
Yo, ben on üçüncü dakikada bitiririm.
Tamam.
Bir de on altı dakika yapamam senin yüzünden videoyu. Sonra da YouTube beğenmiyor.
Oy.
Bencil YouTube.
Neden ki şey yapmamışsındır?
Ben doğrulama yapamıyorum ki artık.
Neden?
Yılda sadece iki kanal yapılabiliyormuş aynı numarayla.
Benim numaramdan yap.
Olur. Olur mu lan?
Bilmiyorum.
Ama annenin gelmesi lazım.
Ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Annemin niye gelmesi lazım?
Belki belki.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Neyse arkadaşlar ben burada bitiriyorum çünkü lan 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 reklam. Lan! Evet arkadaşlar videomuz burada bitmiştir. Minecraft videosunu bundan sonra çekeceğiz. Ee, beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ha bir de yorum yazın ha. Yorum yazmayanla fena görüşeceğim. Nasıl görüşeceğimse artık. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.